Son dakika, İbrahim Tatlıses, Bodrum'da trafik kazası geçirdi. Hastaneden ilk görüntü. Bodrum Yalıkavak'ta konser vermek için yola çıkan usta sanatçı İbrahim Tatlıses trafik kazası geçirdi. Tatlıses, sağlık ve itfaiye ekiplerinin çalışmaları sonucu sıkıştığı araçtan çıkarıldı. Kazaya ilişkin detaylar da ortaya çıkarken Cumhurbaşkanı Erdoğan kaza geçiren Tatlıses'i telefonla aradı. Bodrum Yalıkavak yolunda geçirdiği trafik kazası sonucu araç içerisinde mahsur kalan usta sanatçı İbrahim Tatlıses, ekiplerin yoğun mücadelesi sonucu araçtan çıkarılarak hastaneye kaldırıldı. Tatlıses'i yangından vatandaşlar kurtardı. Kazadan sonra çarpışan kamyon ile İbrahim Tatlıses'in aracında yangın meydana geldi. Kısa sürede parlayan alevlere bu sırada yoldan geçmekte olan vatandaşlar yangın tüpleri ile müdahale ederek söndürdü. Bu sırada aracı içerisinde mahsur kalan İbrahim Tatlıses de vatandaşların müdahalesi ile alevlerden kurtuldu. Erdoğan'dan geçmiş olsun telefonu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, trafik kazası geçiren İbrahim Tatlıses'i telefonla arayarak geçmiş olsun dileklerini iletti ve diğer yaralılara geçmiş olsun temennisinde bulundu. Tatlıses'in sağlık durumu iyi. Kurtarma ekipleri tarafından İbrahim Tatlıses ile birlikte araç içerisinden çıkarılan biri kadın dört kişi hastaneye kaldırıldı. Ayağından yaralandığı öğrenilen Tatlıses'in sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Kadın yaralının durumun ise ağır olduğu belirtildi. İbrahim Tatlıses'in geçirdiği trafik kazasında minibüste bulunan kişilerin isimleri belirlendi. Minibüste İbrahim Tatlıses'in yanı sıra polis memuru Alper Arıcıoğlu, Metin Cantimur, Uğur Yılmaz, Mevlüt Aykı, Berka Gül'ün bulunduğu öğrenildi. Kamyonetin sürücü Gültekin Gülsoy ise kazadan sonra ifadesi alınmak üzere Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Tatlıses taburcu edildi. Ayak tarak kemiklerinde kırıklar olan ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses, tedavi gördüğü hastaneden taburcu edildi. Tatlıses'in yanında bulunan ve koruma polisi olduklarını iddia eden kişilerce basın mensuplarının görüntü almalarına izin verilmedi. Tatlıses, ambulansla önceden planlandığı üzere bu gece Yalıkavak'ta sahne alacağı restorana gitmek üzere hareket etti. Kaza bölgesine çarşaf gerildi. O arada kazadan sonra bölgeye gelen kalabalık bir grup gazetecilerin görüntü ve fotoğraf almaması için kaza mahallenin çevresini çarşaf gerdi. Grup, yaralılar hastaneye kaldırılırken de acil servis girişi önünde basın mensuplarının görüntü almasını engellemek için sedye ile ambulans önüne çarşaf gerdikten sonra yaralıları taşıttı. Beni vinçle çıkarın. Araç içerisinde mahsur kalan İbrahim Tatlıses'in kaza sırasında bilincinin açık ve konuşabildiği öğrenirken, Tatlıses'in, beni araçla birlikte vinçle buradan çıkarın, daha sonra düzgün bir alanda beni çıkarırsınız, dediği kaydedildi. Oğulları olay yerinde. Öte yandan İbrahim Tatlıses'in oğulları Ahmet ve İdo Tatlıses'in olay yerine gittiği öğrenildi. Tatlıses'in kaza sonrası ilk görüntüleri paylaşıldı.
Muğla'nın Bodrum ilçesinde İbrahim Tatlıses'in geçirdiği trafik kazasının ardından ilk görüntüleri paylaşıldı. Tedavi gördüğü hastanede hasta yatağında Tatlıses'in "Ağrı Dağın Eteğinde" türküsünü söylediği anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Tatlıses'in menajeri Polat Yağcı sosyal medya hesabından Tatlıses'in türkü söylediği o anların videosunu "Allah'a çok şükür" mesajıyla paylaştı. İbrahim Tatlıses de kendi sosyal medya hesabından sevenlerine seslendi. Tatlıses hikayesinde, arayan soran herkesten Allah razı olsun. Akşam restoranda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum, dedi. Allah bitti demeden bitmez. Sabah saatlerinde geçirdiği trafik kazasının ardından hastaneye kaldırılan sanatçı İbrahim Tatlıses, ünlülerin ziyaretçi akınına uğruyor. Hastanede ziyaret ettiği İbrahim Tatlıses'i çok iyi görünce, "Sen bitti demeden bitmez," diye hitap eden Ebru Yaşar'ın konuşmasına karşılık veren Tatlıses, "Ben değil, Allah bitti demeyince bitmez," diye karşılık verdi. Eski eşinden açıklama, ömrümden ömür gitti. İbrahim Tatlıses'in sağlık durumuyla ilgili ilk açıklama eski eşi Ayşegül Yıldız'dan geldi. İkinci sayfaya konuşan Yıldız, İbrahim Bey'le az önce telefonla konuştum, çok şükür iyi. Araçta sıkıştığı yerden çıkartma çalışmaları sürüyormuş. Kızım Elif Ada'yı Bodrum'da teyzesini bırakıp İstanbul'a dönmüştüm. Kaza haberini duyunca ömrümden ömür gitti. Çok şükür kızım da arabada değilmiş. Kazanın detayları ortaya çıktı. Kapuz Caddesi'nden saat on ellide Ortakent yönüne giden Gültekin Gülsoy'un kullandığı kırk sekiz B Z sıfır seksen yedi plakalı kamyonun, bölünmüş yola altmış metre kala yağmurun kayganlaştırdığı yolda kontrolden çıkıp savrulduktan sonra karşı şeride geçerek Uğur Yılmaz yönetimindeki otuz beş G H sıfır altmış üç plakalı ve İbrahim Tatlıses'in de bulunduğu minibüste çarpıştığı öğrenildi. Çarpışmanın şiddetiyle Yılmaz'ın kullandığı minibüsün, arkadan gelen Mehmet Ali Timurhan'ın kullandığı kırk sekiz B D yedi yüz otuz bir plakalı otomobilin ön kısmına çarptığı, kamyon ve minibüsün uçuruma düştüğü belirtildi. Hastaneden açıklama. Muğla'nın Bodrum ilçesinde meydana gelen trafik kazasında yaralanan İbrahim Tatlıses'in sağlık durumu ile ilgili olarak hastaneden yazılı açıklamada bulunuldu. İbrahim Tatlıses'in sağlık durumu ile ilgili olarak hastaneden yapılan açıklamada, Muğla'nın Bodrum ilçesinde içinde bulunduğu aracın kamyonla çarpışarak şarampole devrilmesi sonucu yaralanan ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses, kaza sonra Acıbadem Bodrum Hastanesi'ne kaldırılarak tedaviye alındı. Hastane Başhekimi Ortopedi ve Travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Nadir Şener, ünlü sanatçının kaza sonrası durumuna ilişkin şu bilgileri verdi: İbrahim Tatlıses'in genel durumu iyi. Hastanemize getirildiğinde de bilinci açıktı.
Genel tetkikler hızlıca yapıldı. Kafa, göğüs kafesi ve batın travması bulunmuyor. Sadece ayak tarak kemiklerinde kırıklar var. Kırıklar için şu anda cerrahi düşünülmüyor. Beyin cerrahisi, genel cerrahi, dahiliye, kardiyoloji ve ortopedi uzmanlarınca muayene edilen hastamızın tedavisi devam etmektedir, denildi.